Selam millet, ben Aykut Güven, Fiziğine Güven YouTube kanalındayız. Bilgi Sarmal Yayınları'nın Yıldızlar Yarışıyor yirmili Fen Bilimleri denemesini çözüyoruz. İkinci denemeyle karşınızdayım. Gelin başlayalım. Birinci sorudayız arkadaşlar. Yüzey gerilimi ve kohezyonla alakalı bir soru. Arkadaşlar sıvı yüzeyi kohezyon etkisiyle gerilir. Kohezyon kardeş dediğimiz olaydır. Adezyon ise arkadaş dediğimizdir. Yani adezyonda farklı madde molekülleri birbirine yapışırken kohezyonda aynı madde molekülleri birbirine tutunur. Bu tutunma da sıvı yüzeyinin gerilmesine sebep olur. Ve sıvı yüzeyinde öz kütlesi büyük olmasına rağmen metalden yapılmış ataçlar batmıyormuş bakın. Şimdi kohezyon ve yüzey gerilimi öz kütleyle orantılıdır. Hemen gelelim bakalım. Arkadaşlar şimdi bizim suyumuzun sıcaklığını, ha öncelikle soruda ne yaparsak bu yaptığımız işlemler sonucunda yüzeyde duran ataş sayısı nasıl değişir diye sormuş bize. Ataş sayımız altıymış arkadaşlar. Bu altıyı arttıracağız veya azaltacağız. Şimdi birinci işlemde suyun sıcaklığını yirmiden ona düşürüyormuşuz. Sıcaklık azaldığında maddeler büzülür. Büzüldüğü zaman da D eşittir M bölü V formülüne göre hacim azaldığında öz kütle ne olur? Artar arkadaşlar. Tabii ki sıfır dört arasında ters davranıyordu su. Biz burada sıfır dört arasında değiliz. Öz kütlemiz arttı. Öz kütle artışı kohezyonu ve devamında yüzey gerilimini arttırır arkadaşlar. Yüzey gerilimi artarsa altıdan daha fazla ataş durabilir orada. Dolayısıyla burada altıdan fazla olacak birinci işlemde. İkinci işlemde ise suyun içine tuz atıp tuzu çözmüşüz. E, tuz da öz kütleyi arttıran bir etkidir. O zaman yine yüzey gerilimi ve kohezyon artıyor. Yine altıdan daha fazla olması gerekiyor. Üçüncüde ise deterjan atıyoruz arkadaşlar. Deterjan kohezyonu ve yüzey gerilimini azaltan bir etkidir. O zaman altıdan daha az, yani yüzey gerilimi azaldı, artık ataşlar dibe batmaya başlayacak. altıdan daha az olacak. Şıklara baktığımızda C şıkkında dokuz, on ve üç var. İstediğimiz duruma uyuyor. Cevabımız C şıkkı geldi. İkinci sorudayız. İkinci soru doğrusal hareketle alakalı bir soru. Arkadaşlar bakın X zaman grafiği, Y zaman grafiği vermiş. Bu X ve Y'de ne olduğunu bilmiyoruz. Hız olabilir, konum olabilir. Bunu arayacağız biz. Bununla ilgili bilgi verdik soruda. K ve L araçları aynı yönde hareket etmektedir. Arkadaşlar aynı yönde hareket ediyorsa, eğer bu konum grafiği ise, grafik bir konum grafiği ise, mesela konum grafiği dedik diyelim ki konum zaman aynı yönde hareket etmesi için bunların aynı tarafa doğru gitmesi lazım. Bakın bu da olur bu arada, tamam mı? A B C durumunun hepsi yukarıya doğru çizgi ya da aşağıya doğru çizgi ise aynı yönde, aynı yönde gidiyordur konumsa. Peki hızda nasıl olurdu bu? Arkadaşlar hız grafiğinde ise Hız diyelim hemen. Hız zaman grafiğinde ise bu etki aynı yönde gitmek pozitif tarafta ya da negatif tarafta olmakla mümkün. Mesela yukarı aşağı gitmesi önemli değil. A B bakın pozitif tarafta, sıfırın üstünde ise aynı yöndedir. Atıyorum C D mesela. İkisi de negatif tarafta ya. İkisi de eksi hıza sahip, sola doğru gidiyordur. Aynı yönde olur. Şimdi benim X grafiğimde K yukarıya doğru, L aşağı doğru gittiği için bu konum grafiği olmaz. Konum olsaydı X pozitif taraf, K pozitif tarafa, L negatif tarafa gidiyor olurdu. Dolayısıyla bunun konum olma ihtimali yok. Üçüncüyü eledik. Hız olur. Çünkü ikisi de pozitif tarafta ve aynı yönde. Y'ye geldiğimizde ise M N araçları aynı noktadan harekete başlamış ve aralarındaki uzaklık artmaktadır demiş. Millet şimdi bu konum grafiği olsaydı. Şimdi bu konum grafiğinde M artı x yönüne doğru giderken N eksi x'e doğru gider. Yani M N, M bu tarafa giderken N sola doğru gider ve birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Aynı konumdan da başladılar. Bu oldu. Konum olur. Hız da olacak ama bakın hız olduğunda ne olacak? Hemen ona gelelim. Şimdi eğer hemen çizelim. Hız desek M bu tarafa, N bu tarafa olsa bakın ikisinin de hızı sıfır. Konumu yakalayamam buradan. M, N aynı konumda olduğunu varsayacağım. M'nin hızı pozitifken N'nin hızı negatif ya. Yani M sağ tarafa, N sol tarafa gidecek. Yine bunlar birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Hızda konumu yakalayamam ama aynı konumda olduğunu varsayabilirim. Olabilir sorusu sonuçta. Hız da olabiliyor, konum da olabiliyor. bir iki cevabımız gelmiş oldu. Cevabımız Denizli. Üçüncü sorudayız. Arkadaşlar sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda yatay bir yolda V hızı ile şekildeki yönde yani sola doğru hareket eden bir aracımız var. Ters yönde sağ tarafa doğru kuvvet vurmuşuz. Kesinlikle bu tarafa doğru ilerleyecek aracımız. Hızın olduğu yönde ilerleme yapar ama ters kuvvet bunun yavaşlayıp durmasına sebep olur. Yavaşlar ve bir süre sonra durur. Arkadaşlar kuvvet uygulanmaya devam ederse durduktan sonra bu araç bu kez sağ tarafa doğru kuvvetle ivme kazanıp hızlanmaya başlar. Şimdi gelin bakalım öncüllere. Cisim durduğu anda anlık ivmesi sıfırdır. Millet kuvveti kaldırdım demiyor ki. Kuvvet varsa F eşittir M A'dan daima ivme de vardır. Kuvvetin anlık sıfır olması lazım ki ivme de sıfır olsun. Burada şeye vurgu yapmak istedik soruda. Şimdi hız sıfır oluyor ya anlık. Hız sıfır olursa ivme sıfır olur mu? Hayır. İvmeyi kuvvetten yakalayacağız o zaman. Anlık olarak sıfır olamıyor. Elendi. Hız ile ivme vektörleri sürekli zıt yöndedir. Arkadaşlar bu, bu da nereden eleniyor? Sola doğru giderken yavaşlarken kesinlikle zıt yöndeyiz. Ama dedik ya durduktan sonra kuvvet sağ tarafa doğru bu cismi hızlandırmaya başlıyor artık. E o zaman burada sağ tarafa hız kazanıyorsun. Kuvvet, hız yani ivme aynı yönde oluyor. Durduktan sonra zıt yönlü olamıyorlar. Bu şık da elendi. Üçüncü öncüldeyiz. Cisim duruncaya kadar O noktası, bu sefer duruncaya kadar diyor.
Duruncaya kadar O noktasına göre konum vektörü. Konum vektörü arkadaşlar O noktasından cismin bulunduğu yere doğru çizilen vektördür. Cisim sürekli uzaklaştığı için konum vektörünün büyüklüğü de sürekli ne olur? Artar. Dolayısıyla bu doğru bir öncüldür. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü soru ısı sıcaklıkla alakalı. Öncüllerin hangi ısı sıcaklık ilkesiyle alakalı olduğunu ar- arıyoruz. Birinciyi okuyorum hemen. Kaynamakta olan su içerisine aynı anda bırakılıp bir süre beklenen tahta ve metal kaşıkların sıcaklıklarının farklı algılanması. Aslında aynı sıcaklıktadır millet yeterince bekledikten sonra. Bir süre bekledikten sonra farklı olabilir. Ama benim burada aradığım bu detay değil. Zaten bu detayla ilgili bir bilgi de verilmemiş soruda. Farklı algılanmasının sebebi ne diyoruz? Metalin ısı iletkenliği tahta kaşığa kıyasla daha yüksek olduğu için ısı iletimidir bunun sebebi. C, D ve E şıkları elenmiş oldu. Arkadaşlar ikinci öncülde tren rayları kışın döşenirken raylar arasında bir miktar boşluk bırakırız. Çünkü sıcaklık arttığında metaller genleşir, hacmi büyür. Bu yüzden arkadaşlar raylar bükülme yapar, yapabilirdi. Ben bu yüzden arada boşluk bırakıyorum ki tren raylarında yaz geldiğinde uzarsa bu boşluk benim raylarımın boşluğu doldurup ee, ya, rayların yamulmasına engel olsun. Bunu biz fayanslarda da yapıyoruz. Mesela ıslak zeminde kullandığımız fayanslar var ya, derz dediğimiz boşluk var. Buralarda da yapıyoruz. Ee, devamında arkadaşlar sadece tren raylarında değil, elektrik direklerinde kabloları döşerken, elektrik kablolarını döşerken de bu paya dikkat ediyoruz. Birçok yerde yani genleşme payı önemlidir. Demirden yapılan kö- zaten çoğu köprü demirden yapılıyor. Köprülerin de bir tarafı sabit, bir tarafı sabit değildir arkadaşlar. Hareketlidir. Köprü derzi dediğimiz bir derz vardır. Yani bu genleşme payı acayip önemlidir günlük hayatta. Dolayısıyla uzun uzadıya anlattık genleşme ile ilgili. Aslında cevap çıktı ama üçüncüye de bakalım. Denizlerin karalara göre daha, daha geç ısınması soğuması. Arkadaşlar ısınma soğuma, yani sıcaklık farkından bahsediyorsa bir soru, Kelmacit formülünü yazacağız. E burada ne etkiliyor? Öz ısı dediğimiz C etkiliyor. Isı sığası da diyebilirdi burada. İkisini de alırdık arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ısı sığasıyla birlikte A gelmişti. Beşinci soru optikle alakalı bir soru. Bu soru denemenin arkadaşlar en ayırt edici sorularından birisi. Uğraştırıcı yani. Şimdi burada lazer ışığı düz aynaya çarpmış. Bakın aynanın tutulduğu ayakla ayna arasındaki açıya alfa dedik biz. Burayı biraz yakınlaştırıp parça parça çizeceğim. Ayna ayağı ile ayna arasındaki açı, yani benim alfa dediğim açı alfa bir iken gelme ve yansıma arasındaki açı doksan oluyor diyor. Arkadaşlar şimdi bu gelen ışınım yani yansıma sonrası yukarıya doğru gidecek. Arası da doksan olacakmış ilk etapta. E o zaman buralar kırk beşe kırk beş oluyor.
Gelme ve yansıma açısı eşit. Dolayısıyla ayna ile yaptığım açı da gelirken ve giderken eşit. kırk beş burada ayna ile yapılan açı. Arkadaşlar şunun tamamı da doksandı ya. O zaman alfa dediğim açı benim arkadaşlar kırk beş oluyordu. Hani alfa artı kırk beş doksan olduğu için alfa bir, yani ilk etapta alfa açımız kırk beş derece geliyor. Şimdi ikinci duruma geliyorum. Yine aynayı çizeceğim burada bakın. Aynayı şu şekilde çizelim. Arkadaşlar aynayı tutan ayağı da şöyle çizeyim. Alfa iki dediğim açı burası. Işık geliyor ve yansıyor. Burada da bir bilgi verdik yine. Dikkatli okuyoruz bakın. Ayna ayağı ile ayna arasındaki açı alfa iki iken gelme açısı arkadaşlar hemen normali çizelim. Gelme açısı normalle yapılan şu açı. Işığın ayna ile yaptığı açının dört katı diyor. Ayna ile yapılan açı burası. Ben buraya A açısı desem burası dört katıymış. Gelme açısı burası oluyor çünkü normalle yapılan açı oluyor. dört A oluyor. E o zaman tamamı doksan ya. Şurası doksan ya millet. O zaman beş A eşittir doksan sa A eşittir on sekiz oluyor. E o zaman şimdi A'yı bulduk. A bakın on sekiz. Şimdi millet şurası da doksan bakın. Yani A ile alfa ikinin toplamı da doksan. E o zaman A on sekiz ise alfa iki dediğim açı kaç oluyor? yetmiş iki derece oluyor. Büyük de büyük yani. Neredeyse doksan. Şimdi üçüncü duruma geçeceğim. Alfa biri de şuraya not etmiş olayım. Not etmiştim. Yuvarlak içine alayım. Alfa iki yetmiş. Alfa üçteyim. Hemen hemen benzer nitelikte bir soru. Benzer nitelikte ikinci durumla. Hemen aynı ayağını çizdim şuraya. Alfa üçümüz burası. Işın geldi ve gitti. Dikkatli okuyacağız yine. Ayna ayağı ile ayna arasındaki açı alfa üç iken gelme açısı ışının ayna ile yaptığı açının yarısı oluyor diyor. Millet bu sefer bakın bu ayna ile yapılan açıya iki A dersem burası A olacakmış. Normalle yapılan açı gelme açısıydı ya. Gelme açısı bu sefer iki A'nın yani ayna ile yapılan açının yarısı dedi. Onun için iki A'ya A dedim. Şimdi şurası yine doksandı. Şöyle aynayı uzatayım. E o zaman üç A bu sefer doksan oluyor. A'mız otuz geliyor. Arkadaşlar yine şuraya bakıyoruz bakın. Bu sefer iki A ile alfa üçün toplamı doksan. E burası otuz sa iki çarpı otuz altmış. Alfa dediğimiz yer otuz oluyor. Yani alfa üçümüz otuz derece gelmiş oldu millet. Alfa üç otuz oldu. E o zaman yetmiş iki büyüktür kırk beş, o da büyüktür otuzdan. Yani alfa iki, alfa bir, alfa üç sıralaması geliyor. Cevabımız Bursa. Dediğim gibi başta da ayırt edici bir soruydu arkadaşlar. Uzun uzadıya yapmanız gerekiyordu.
Altıncı soru elektrikle alakalı bir soru. Elektrikte herkesin zorlandığı reosta sorusu arkadaşlar. Ama reostalar hani fikir olarak zorlayan bir şeydir. Halbuki çok basit bir hareketi vardır. Sadece ayarlı dirençtir. Direnci değiştiririz. Bakın burada akım artıdan çıktı, dolanıyor. Şuradan döner gider arkadaşlar. Sağ taraftaki kısım kısa devredir. Ben reostayı ok yönünde çektiğimde bakın e bu kısımdan da akım geçebiliyor. Yani aktif direnç ne oluyor? Tamamı olmuş oluyor. Kısa devre olan kısmı kalmıyor. Tamamını çektiğimi varsayıyorum. Yani direnç değeri artıyor. Reostadaki hikaye bu kadar kolay aslında. Gözünüzde sakın büyütmeyin, olur mu? Direnç arttı. Hemen Ohm yasasına geldik. V eşittir I çarpı R'ye. Aynı pil bağlı. Direnci büyüttük, akım ne olur o zaman? Azalır. Şimdi çıkan akım azaldı buradan. Arkadaşlar tükenme süresi dediğimiz olay pilden çıkan akımla, bakın dirençlere hiç bulaşmıyorsunuz tükenme süresinde. Pilden çıkan akımla ters orantılıdır. E bizim pilden çıkan akımımız ne oldu millet? Azaldı. E pil daha az akım veriyorsa daha uzun süre dayanır. Yani tükenme süresi artar oluyor. Tükenme süremiz arttı arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz ikinci kısma. Voltmetrenin gösterdiği değere. Voltmetre paralel bağlandığı sistemi ölçer. Yani reostanın direncini ölçüyor. E, reostanın potansiyel farkını ölçecek. Akım çarpı direncini ölçecek. Bakın buradan yakalaması zor olur. Bu neden? Akım azaldı, direnç arttı reostada, değil mi? Burada soru işareti koymanız gerekiyor. Buradan karar vermemeniz gerekiyor. Peki nereden karar vereceğim? Reostanın voltuna V iki, buradaki lambanın voltuna V bir dersem, pile de V pil dersem. Arkadaşlar seri bağlı sistemlerde pil dirençlerin voltlarının toplamına eşittir. Ben şimdi V ikiyi yani reostayı alttan bulamadım. Ama V biri kolay bulurum. Neden? V bir bu lambanın voltuydu. Lambanın direnciyle akımı çarparak buluyorum. Lambanın direnci değişmedi. Akım azalmıştı. O zaman V birimiz ne oldu? Azaldı. E, V bir azaldı, pil aynıysa V ikinin artarak durumu dengelemesi gerekiyor. V iki voltmetrenin okuduğu değer artmış oldu. Cevabımız artar ve artar. Denizli geldi. Yedinci sorudayız. Dalgalarla alakalı bir soru. Buna benzer bir soru ÖSYM'de de çıkmıştı arkadaşlar. Yılını hatırlamıyorum ama atmayla dalgayı ayırt eden bir soru. Ekstradan tabii ki bir de burada enine boyuna dalga kavramını kattık. Boyuna dalgada arkadaşlar titreşimle hareket doğrultusu birbirine dik, birbirine paralel olması gerekiyordu. Bakın burada birinci işlemde ileri geri sallıyoruz. Arkadaşlar ileri geri sallıyoruz ve bu tarafa doğru ilerliyor. İlerleme sağ tarafa iken titreşim de sağ tarafa, yani bu tarafa giden bir dalgada titreşimi de böyle yaparsanız siz, buna biz arkadaşlar boyuna dalga diyoruz. Dolayısıyla ileri geri sallamak Boyuna dalga oluşturur. Ufuk doğru söylüyor. Burada frekansa bakmamıza gerek yok soruda, onu söyleyeyim. Şimdi geliyorum ikinci işlem sonucuna, enine dalgaya. Enine dalgada da titreşimle ilerleme birbirine dik olacak. Yani şu standart çizdiğimiz dalga resmi var ya, bu enine dalga resmidir. Ben ikinci işlemde sağa ve sola sallıyorum. Bakın yani bu tarafa ve bu tarafa sallıyorum. E atma da sağ tarafa ilerliyor. Yani enine dalga oluşturmuş oluyorum. Güven de doğru söylüyor. Sinem'e bakıyoruz. İkinci işlem sonucu oluşan dalgaların sürati üçüncü işlem sonucu oluşanlardan büyüktür. Arkadaşlar hız sadece ve sadece ortama bağlıdır. Bu ortam yayda yayın kalınlığı veya inceliğidir. İnce yayda hızlı dalga üretirken kalın yayda yavaş dalga üretiriz. Dolayısıyla büyük küçük değil eşit olması gerekir. Çünkü aynı teldeyiz. Sinem yanlış söyledi. Neva'ya bakıyoruz. Üçüncü işlem sonucunda tel üzerinde atma oluşmuştur. Üçüncü işlemde sadece sola doğru çektik, denge konumuna çektik. Sola çektik, denge konumuna. Yani tepe çukur oluşturmadık, tek tarafta oluşturduk. Biz buna zaten atma diyoruz bakın. Bir tam dalga buyken, dalgamız buyken sadece bir tepe ya da sadece bir çukura biz atma diyorduk. Üçüncü işlemde bunu yapmış olduk. Dolayısıyla atma oluşturduk. Sadece Sinem yanlış söylüyor. Cevabımız Denizli geldi.